Grubu önerisi lehinde ikinci konuşmacı Yalova Milletvekili Sayın Muharrem İnce. Buyurun Sayın İnce.
Teşekkür ederim Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Aslında farklı bir konuşma yapacaktım ama AKP sözcüsünü dinleyince sanki bütün bürokratlar böyle liyakata göre atanmış. Bakın ben size şimdi örnekler vereyim. Gaziantep'te Islahiye'de ilçe başkanlığı yapan ve sabıka kaydı bulunan birini yargıç yaptınız. İstanbul hakimliğine atadığınız Veysi Pekacar, Mardin Midyat AKP İlçe Yönetim Kurulu üyesiydi. Van Cumhuriyet Savcılığına atadığınız İbrahim Halil Dulkadir AKP Mezitli İlçe Başkanıydı. Bakırköy Hakimliğine atadığınız Abdullah Boyalı Antalya AKP Demre İlçe Yönetim Kurulu üyesiydi. Konya Akşehir Hakimliğine atanan Serdar Atalar AKP Kahramanmaraş Merkez İlçe Yönetim Kurulu üyesiydi. Karaman Cumhuriyet Savcılığına atanan Bahri Beyazıtoğlu AKP Ordu İlçe Yönetim Kurulu üyesiydi. Bursa Gemlik Cumhuriyet Savcılığına atadığınız Barış Zehir AKP Sancaktepe Belediye Meclis üyesiydi. Erciş Cumhuriyet Savcılığına atadığınız Kasım Kılıç AKP Tarsus Belediye Meclis üyesiydi. Şimdi bunlar adalet dağıtacak, öyle mi? Bunlar adil olacaklar, tarafsız olacaklar. Her iktidar tabii ki müsteşarlarını, genel müdürlerini, daire başkanlarını belirleme hakkına sahiptir. Siz kapıcıya kadar geldiniz. Siz öyle bir noktaya geldiniz ki artık siz sadece bürokrat atamıyorsunuz, iş adamı atıyorsunuz, gazeteci atıyorsunuz, gazeteci, medya patronu atıyorsunuz siz. Yani hükümet patronu, hükümetin adına bir patron var, hükümetin adına yazar var. Siz damattan yazar yapıyorsunuz artık. Mesela artık gazetecilere şöyle soracaklar. Nerede çalışıyorsun? Ben bir hükümet gazetesinde köşe yazarıyım. Siz memleketi, basını, medyayı, yargıyı, iş dünyasını bu hale getirdiniz. Yani rekabet kurulu başkanı atıyorsunuz. 20. dönem Refah Partisi milletvekili. Berne basın müşaviri atıyorsunuz. İngilizcesi yes no'dan ibaret. Yani milletvekili olanlar kamuda bürokratken AKP'ye hizmet edip, AKP'li yöneticilerin aklanmasına hizmet edip sonra milletvekili olanlar, bakan yardımcısı olanlar, bunları saymıyorum. Yani ombudsman kurumu oluşturduk değil mi? Kamu baş denetçisi olacak. Şimdi bakın değerli arkadaşlarım. Kamu baş denetçisi olan kişi oğlunun nikah şahidi Recep Tayyip Erdoğan, Hrant Dink davasında karara imza atan hakim. Muhittin Mıhçak kamu denetçisi, Ergenekon Erdoğan kararında tek muhalif üye.
Abdullah Cengiz Makas, kamu denetçisi, AKP tüzüğünü hazırlayanlardan birisi. Serpil Çakın, kamu denetçisi, AKP kadın kolları üyesi. Zekeriya Aslan, kamu denetçisi, AKP'nin eski milletvekili. Mehmet Elkatmış, kamu denetçisi, AKP kurucu üyesi. Değerli arkadaşlar, kimi kandırıyorsunuz? Kimi kandırıyorsunuz? Ben <clears throat> şu anda buraya bir büyük hazırlıkla gelmedim. Ben Sayın Milletvekilinin konuşması üzerine hemen ilk etapta aklıma gelenleri derleyip toparlayıp size sunmak istedim. Eğer ben buraya 2 günlük bir hazırlıkla çıkmış olsam, devleti tepeden tırnağa, akraba, eş, dost, hala, dayı, enişte, kayınço bunlarla nasıl doldurduğunuzu, nasıl yandaşlarınızı devlette liyakatı yok ederek, yeteneği yok ederek, insanların onca yıllık emeklerini bir kalemde silerek sizlere hizmet etmek isteyen, aslında hiç de yeteneği olmayan, bu işlerden anlamayan insanları buraya nasıl getirdiğinizi tek tek açıklarım. Yani 2 günlük bir çalışmayla saatler sürer, herhalde bir yarım saat zamana ihtiyacım vardır bunları anlatmak için. Bakın sayın milletvekilleri, ben şunu söylemek istiyorum size. AKP'nin grup önerisinde bu hafta sonu çalışmak var. Peki, meclis salı, çarşamba, perşembe günleri çalışır iş tüzük gereği. Eğer bu grup önerisi kabul edildiği takdirde, ki AKP çoğunluk olduğuna göre bu kabul edilecek. Hafta sonu bu meclis çalışacak. Cuma, cumartesi, pazar çalışacak. Peki size şunu soracağım. Bu acele, bu hafta sonu çalışmasını biz niye yapacağız? Yani hafta sonu biz burada ataması yapılmayan öğretmenlerin sorununu mu çözeceğiz? Böyle bir çalışmamız varsa, eğer 300 bin ataması yapılmayan öğretmenin sorununu burada çözeceksek, söz sabahlara kadar çalışalım. Peki biz burada hafta sonu taşeron işçilerin sorununu mu çözeceğiz? Bunu çözeceksek hay hay 133-134 milletvekili hep birlikte biz Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına söz veriyorum. Cumartesi pazar yetmez, gece sabaha kadar çalışalım. Taşeron işçilerin sorununu hep beraber çözelim. Peki o geçinemeyen, o aldıkları 3 kuruş maaşla kendileri geçinirken bir de işten atılan oğullarını bakan, işsiz kalan kızını bakan emeklilerin sorunlarını görüşeceksek eğer, size söz veriyorum 3 ay boyunca haftanın 7 günü 24 saati çalışalım.
Hiç problem değil. Peki biz burada eğer bu hafta sonu yaşa takılan emeklileri görüşeceksek hiç itirazım yok. Hiç itirazım yok. Gelin, gelin bu sorunu burada çözelim. Bu hafta sonu yetmez. Önümüzdeki 10 hafta sonu içinde Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına size söz veriyorum. Bütün milletvekillerimiz burada olacak. Hiçbir engel çıkartmayacağız. Hiçbir zorluk çıkartmayacağız. Hatta konuşmaya bile gerek yok. Zaman kaybı da olmasın. Getirin, oylayalım, hep birlikte yaşa takılanların sorununu çözelim. Eğer biz hafta sonu burada özgür bir Türkiye, daha özgür bir Türkiye, mutlu bir Türkiye, yasakların kalktığı bir Türkiye, basını özgür bir Türkiye'yi tartışacaksak gelin çalışalım. 4C'lilerin sorununu tartışacaksak, orman köylüsünün sorununu tartışacaksak gelin bunları tartışalım. Ama bu hafta sonu ne için çalışacak bu meclis biliyor musunuz? Hırsızlığın, yolsuzluğun, rüşvetin izlerini silmek için çalışacak. Yani Büyük Millet Meclisi bir çamaşır makinesi görevi yapacak. Temizlik için lojistik destek sağlanacak. Bu hırsızlığın, yolsuzluğun, rüşvetin, ayakkabı kutusundaki dolarların, o paraların, o ahlaksız iş adamlarının siyasetçilerle ilişkilerinin temizlenmesi için çamaşır makinesi görevi yapacak bu meclis. Eğer bakın bu doğrudan bu hafta sonu bu meclis ne için çalışacak biliyor musunuz? Zarrafa çalışacak, zarrafa. Zarrafa çalışacak bu meclis. Yolsuzluğa bulaşmış mahkumlara çalışacak. Bu meclis zarrafa çalışacak. Nasıl mı çalışacak söyleyeyim. O mahkemeler müebbet hapis cezasını verirken oy çokluğuyla verdiler mi? Verdiler. Nasıl olur da müebbet hapsi için el çokluğuyla karar veren mahkeme alıkoyma için oy birliği istiyor? Yani müebbet hapis verirken bile oy birliği istemiyorsunuz da alıkoyma, el koyma için neden, teknik takip için neden oy birliği istiyorsunuz? Zarraftan korkuyorsunuz. Zarrafın konuşmasından korkuyorsunuz. Ve tehdit ediyor, tehdit. Diyor ki ya beni çıkarın ya beni kaçırın. İkisinden birini yapın, düzenleyin. Bu düzenlemeleri yapın diyor. Siz de bu hafta sonu bu düzenlemeleri yapacaksınız şimdi. Bakın değerli arkadaşlarım, ezici bir çoğunluğunuzu tenzih ediyorum. Hiç de bu yolsuzluklarla, bu rüşvetlerle işinizin olmadığını biliyorum. İnanıyorum ve öyle inanmak istiyorum. Değerli arkadaşlarım, zarrafın mal varlığına el koyma kararını kaldırmak zorunda kalacak bu düzenlemeden sonra.
Yani hafta sonu zarrafa çalışacaksınız, bunu bilmiş olunuz. Değerli arkadaşlarım, bunu bu meclis hak etmiyor. Yani 15 gün içinde tüm dinleme ve teknik takip kararlarının yeniden alınması zorunluluğu getiriliyor. Yani dikensiz bir gül bahçesi yaratacaksınız. Bırakın hırsızlık yapanlar, rüşvete, yolsuzluğa bulaşanlar, ayakkabı kutularından dolar fışkıranlar, evlerinde, yatak odalarında kasa bulunanlar, para sayma makinesi bulunanlar, bırakın hesabını versin. Bırakın hesabını versin. Bu düzenlemeye alet olmayın diyorum. Bu çalışmaların içerisinde olmayın diyorum. Sizi vicdanınızla baş başa bırakıyorum. Hepinize